Dünyanın en iyi korku filmi sizce hangisi? En iyi 5 tanesi seçilen bu korku filmlerine gelin birlikte bakalım. Gerçek bir film severseniz bu liste tam size göre. Hazırsanız hemen başlıyoruz. 5. sırada Camp Smoky var. Bu film, korku tarihinin en unutulmaz yapımlarından biri olarak kabul ediliyor.
I was just a kid when they came to Camp
14 yaşındaki bir çocuk, bir grup çılgın canavar tarafından Smoky kampından kovulur ve tüm kamp birkaç dakika içinde yok edilir. Hiçbir zaman kurtarılamayan çocuk, büyüyünce ormanda bir adam olur ve yalnızca saklanarak, kaçarak ve gezegeni ele geçirmeye çalışan iblisleri her seferinde dikkatli ve titiz bir saldırıyla öldürerek hayatta kalır.
Been hiding in these woods for decades. Scavenging.
Filmi izledikten sonra uzun bir süre etkisinden çıkamıyorsunuz.
Today, they found me.
IMDb puanı da 8.3. Bu puan bile filmin ne kadar özel olduğunu gösteriyor. Dördüncü sırada Accept or Reject var. Bir grup genç alışılmadık bir internet oyunu oynar. İlk bakışta zararsız gibi görünen bilgi ve beceri oyunu zamanla yaşam mücadelesine dönüşür.
Prijava za neko takmičenje, kao neku igru, prijaviš se i učestvuješ. Sad tu neke razne veštine, snalaženja, tako nešto.
IMDb puanı ise 8.3.
Da ću poštovati pravila igre i neću ometati njen tok. U igri su dozvoljena sva sredstva kako bi se
Filmin müzikleri, atmosferi, diyalogları, her şeyiyle mükemmel bir film. Ve şimdi 3.
हम सबके अंदर दो शख्स होते हैं, एक शरीफ जिसे हम दुनिया से मिलाते हैं और दूसरा बदमाश
sıraya geldik. Koi Koi, The Myth bizi bekliyor. İnatçı bir öğrenci, tamamı kızlardan oluşan bir yatılı okulun üstesinden gelen bir gizemi çözmek için kendi kendine belirlediği bir göreve çıkar.
जिसे छुपाते हैं।
Ancak içinde gizlenen kötülüğe karşı fena halde hazırlıksızdır.
के पब्लिशर ने अपना दिया हुआ 50 lakh advance वापस करने की मांग की है।
O kadar ürkütücü bir performans var ki, filmi izledikten sonra uzun bir süre etkisinden çıkamıyorsunuz.
He's a bloody liar. Mister Ghost Rider.
IMDb puanı ise 8.5.
अंधेरी रातों में सुनसान राहों पर
Filmin müzikleri, gerilim sahneleri, senaryosu, hepsi bir araya gelerek unutulmaz bir korku sunuyor.
Zaran Khan निकलता है।
क्या है क्या ये सब?
Ma'am, Kabir Zaran Khan के।
I ain't never left London, you know.
İkinci sırada ise The Lies of Our Confines var.
Driving here and seeing that there's so much more to life compared to
İki gençlik lideri, hayata yeni bir bakış açısı kazandırmak için bir grup siyah erkeği açık havada bir geziye çıkarır.
it makes me feel kind of insignificant.
Ancak içlerinden biri, intikamcı bir ruhu barındıran, ele geçirilmiş bir Mısır bebeğiyle karşılaştığında
None of us men even have a garden, guys.
Any of yous have been out into nature before?
işler kötü bir hal alır.
Film tam anlamıyla bir korku filmi klasiği. IMDb puanı ise 8.3. İzledikten sonra uzun süre unutamayacağınız etkileyici bir film.
Imogene, do you understand what I'm saying to you?
Ve birinci sıraya geldik. Gentleman Caller filmi listenin zirvesinde.
Imogene, do you understand what I'm saying to you?
Imogen Serie yayıncısı tarafından en çok satan romanının devamını yazması
A sequel to Gentleman Caller.
You're the writer.
veya yeni bir kitap anlaşması imzalamaması yönünde bir ultimatom verilir.
Imogene. How long's it been?
Imogen'in bu kitabı yazabilmesi ve kariyerini kurtarabilmesi için zihinsel ve doğaüstü güçlerin üstesinden gelmesi gerekiyordur.
The cat. Hi. We spoke on the phone.
Did you drink my tea?
Yeah.
What's wrong with you? You're being kind of weird.
Filmin sahneleri de en az hikayesi kadar etkileyici.
I'm just worried about you.
Korkunun geriliminin eşsiz tarzını yansıtan sürükleyici, şaşırtıcı bir film. IMDb puanı ise 8.6. Korku filmi meraklısıysanız bu filmi kesinlikle izlemelisiniz. İşte, korku tarihine damga vurmuş, mutlaka izlemeniz gereken 5 film. Tabii ki, bu liste eleştirmenlerin favorilerinden oluşuyor. Sizin de favori filmleriniz varsa, yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yeni içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.